Bulut'un kontrolünde Cihangir Bulut bıraktı Emre Gök'e. Emre Gök'ten Mert Yalçındağ. Mert Yalçındağ bir an için topu ayağından açtı, kaybetti. Hamza Özcan Mehmet Oruç'a. Mehmet Oruç döndü. Vuruşu en geri İsmail Hakkı Çakar'a. İsmail Hakkı Çakar. Pası Emre Gök. Emre Gök. Ferhat Şanlı. Ferhat. Ferhat aldı. Ferhat şık bir çalımla sıyrıldı. Ferhat direkt kaleye vurdu kaleci. Bülent Bulut'a. Ondan İsmail Hakkı Çakar'a. İsmail Hakkı Çakar. Pası Bülent Bulut aldı, vurdu. Kaleci Oğuz için rahat bir top. Kullanacak atışı. Kullandı. Hamza Özcan'a doğru savunma karşıladı. Taner Kaday doldurdu. Mehmet Oruç. Mehmet Oruç aldı topu. Mehmet Oruç. Mehmet Oruç sıyrıldı o noktada. Mehmet Oruç pası. Onur Yiğit Dönmez mutlak gol. Emre Gök karşıladı onu. Hamza Özcan sıyrıldı. Ferhat Şan da geldi karşısına. O Taner Kaday'ı gördü. Taner Kaday'dan Onur Er'e. Onur Er. Emre karşıladı onu. Pası Hamza Özcan kontrol. Vuruş. Direkt kaleci Cihangir Bulut. Korner. Üst. yedinci dakikanın içindeyiz. beşinci dakikada Onur Yiğit Dönmez. altıncı dakikada da Hamza Özcan'la iki tehlike yaşattı rakip kaleye Karşıyaka Dernek ama karşılaşmada gol yok. O direkt kale... Ferhat Şanlı. Ferhat Şanlı. Mehmet Oruç'la mücadelesi. Ferhat Şanlı pası Emre Gök. Emre Gök. Mert Yalçın'la kontrol. Son anda Taner Kaday müdahale. İsmail Hakkı Çakar. Emre Gök. Emre Gök. Orta şut karışım vuruş. Savunmadan sekti. Kal Muharrem Yıldız'a. Muharrem Yıldız kontrol. Mert Yalçın'da gol şansı. Mutlak gol pozisyonu. Ferhat Şanlı topun başında. Orta geldi. Bülent Bulut'tan sekti. Tekrar Ferhat Şanlı. Ferhat Şanlı içeriye doğru karambolanı Bülent Bulut vurdu. Savunmadan da sekti. Hüseyin Akkaya. Hüseyin Akkaya sokuldu. Pas düşüncesi savunmada kademede dikkatli. İsmail Hakkı Çakar. Hamza'da kaldı. Hamza'nın plasesi kaleci Cihangir Bulut. İkinci pozisyon kale ağzında uzakla. yirmi üçüncü dakikada Karşıyaka Dernek takımı ama sonuç alamadı. Kullanıldı atış. Onur Yiğit Dönmez. Kale ağzına doğru yükseltti topu. Mehmet Oruç. Burhan Öztürk kullandı atışı. Bülent Bulut. Bülent Bulut sıyrılamadı. Mustafa Çoban karşıladı. Burhan Öztürk içeriye doğru. Kenan Caran rövaşata denedi. İstediği vuruş.
Burhan Öztürk. Uzun oynadı Muharrem Yıldız. O da vuramadı, out. İsmail Hakkı Çakar'a. İsmail Hakkı Çakar. Ondan Burhan Öztürk'e. Burhan Öztürk. Pas düşündü, olmadı. Onur Yiğit Dönmez kontrolü. Onur Yiğit Dönmez vurdu. Cihangir Bulut çıkardı. Onur Yiğit. Hamza Özcan. Kullandı atışı. Cihangir Bulut çift yumruk. Mustafa Çoban'ın önünde kaldı. Mehmet Oruç'a. Mehmet Oruç vurdu üstten dışarıya. Mehmet Oruç bozdu pozisyonunu, kazandı topu. Hüseyin Akkaya, Taner Kaday, Taner Kaday sokuldu. Taner Kaday Hamza Özcan'a. Hamza Özcan şut şansı, kaleci Cihangir Bulut. Topla hareket halinde uzun oynadı. Bülent Bulut kontrol etti. Bülent Bulut, Bülent Bulut sıyrıldı. Bülent Bulut baktı içeriye. Orta Muharrem Yıldız. Arka direk kafayla indirdi. Mert Yalçın da sıyrıldı. Mert Yalçın da bir sıfır. kırkıncı dakika. Ferhat Şanlı bir an için hakemle çarpıştı o noktada. Hüseyin Akkaya çıkaramadı o noktada topu. Muharrem Yıldız kazandı. Muharrem Yıldız bıraktı Ferhat Şanlı'ya. Ferhat Şanlı götürdü. Ferhat Şanlı bıraktı Bülent Bulut'a. Bülent Bulut kontrol vuruş, kaleci Oğuz. Ferhat kullandı. Bir vuruş. Üst direk, hakeme baktım. Hakem oynayın dedi. Burhan Öztürk'ün Taner Kaday. Hamza Özcan uzun oynadı. Burhan Öztürk karşıladı. Hüseyin Akkaya geldi top. Mert Yalçın da girdi araya. Karşılıklı top kayıpları. Onur Er kontrol etti Mehmet Oruç'a. Mehmet Oruç vuruşu, kaleci Cihangir Bulut.